Dikkat et. Görüşürüz, elini sal.
Vallahi şiştim. Şiştim yani şiştim. Şurada saniyeler sayıyorum, ben dışarı çıkacağım, şöyle bir gökyüzüne bakacağım. Bir nefes çekeceğim içime ama ama ailem ortada yok. Ailem nerede? Olacak iş değil.
E, bir işimiz vardı kızım. Onu hallettik öyle geldik.
Ne işi? Ne işi acaba günlerdir halledemediğiniz?
Ee, Zehra'nın mezarına gittik de.
Siz yoğun bakımdayken yapılmıştı cenazesi. O yüzden bir türlü gidememiştik.
İyi yapmışsınız ya. İyi yapmışsınız yani ben de gitmek istiyorum. Gideriz değil mi anne?
Gideriz kızım gideriz.
Oo. Gidiyorsun demek ki. Aybükeciğim, yollarımız ayrılıyor artık.
Ayrılıyor maalesef. Çok maalesef demek istemiyorum doktor hanımcığım ama artık kendimi annemin sıcak ellerine bırakma vakti geldi.
Ama izin varsa, yani her şey yolundaysa, değil mi doktor hanım?
Yolunda yolunda. Aybüke çok güçlü bir kız. Çok çabuk da toparladı.
Allah doktor hanım, kızımın aldığı her nefes sizin sayenizde, eksik olmayın.
Sadece benim başarım değil. Aybüke de çok yardımcı oldu bana. O bu kadar güçlü olmasaydı şu an her şey çok farklı olurdu. İnanın buna. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun doktor hanım.
Durma! Durma, durma! Durma!
Yavrum, kurban olduğum yaşa yavrum, ne olursun.
Abi!
Yavrum bırakma bizi.
Al bunları, kalp masajı yap.
Hayır bırakma
Bir şey yap, ne olur bir şey.
Gitme Aybüke'm. Aybüke'm gitme kuzum, ne olursun. Allah'ım benim canımdan al yavruma ver, kurban olayım Allah'ım.
Hadi.
Benim canım Ver Allah'ım ne olur.
Hadi kızım.
Kurban olayım.
Abi, Aybüke.
Hadi Aybüke aç şu gözlerini ne olur aç artık.
Anneme, babama, Junior'a çok iyi bak olur mu? Onları çok sevdiğimi söyle. Onları çok seviyorum. Oğulcan seni de çok seviyorum. Neredesiniz? Neredesiniz? Ne olur geri gelin. Lütfen gelin, lütfen gelin. Ne olur.
Hadi. Daha çok gençsin.
Normale döndü hocam.
Başardın. Aferin güzel kızım, başardın. <laughs> Biliyordum başaracağını.
Yüce Allah.
Aferin kız.
Ay kurban oldum.
Çok şükür.
Allah kızım o gün hastanede biz de seninle öldük öldük dirildik. Ömrümüzden ömür gitti.
Aybişim ya ben şey diyeceğim. Şimdi sen diğer tarafa gittin ya. Tam olarak orada ne gördün?
Vallahi Olcan gerçekten hatırlamıyorum. Hatırlamak da istemiyorum. Hiç oralara gidesim yokmuş benim.
Ya canım kuzum benim.
Aa tam öpülmelik duruyorlar. Çekil.
Ay. Dişlerim kamaştı ama.
Yavaş yavaş.
Ya bunların hepsi yaralı ki. Ya bak birinize bir şey olursa karışmam ha.
Oğulcan yüklenme şunların üzerine.
Ben sağlamım vallahi, bana sarılabilirsiniz.
Acımıyor değil mi kız?
Acımıyor.
Çok güzel. Ameliyatlıyım burada.
Tamam tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.